yüz sene sonraki o on dördüncü asırın cemaati, ilahiyatın cumhuru belki.
Bu, bunun açıklamasını yapıyor mu hadiste?
Var, yapıyor.
Evet.
Öbür hadis-i şerifi okuyoruz. Hümüllezîne alâ mâ aleyhi ve ashabi. Bugün ben ve sahabem hangi inanç üzereysek, sahabe Deccal geldi mi diye hurmalıklara gidiyorlardı ara sıra.
Hmm. Hmm.
Yanaştı mı Deccal diye. O kadar inanıyorlardı.
Evet.
Sen şimdi bugün gelmişsin ne Deccal'ı be yok diyorsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabe beş vakit namazda Sahih Müslim hadisine göre sığınılması emreden dört şeyden biri. Sen diyorsun ki ne Deccal'ı be diyor.
Yani model gösterdi Hazreti Peygamber değil mi? İşte dedi benim sah sah ben ve sahabem işte size model.
Ben ve sahabem diyor. Bak başka demiyor. Ben ve sahabem diyor.
Hı hı.
E sahabe zaten yüz bin, yüz on dört bin.
Evet.
Onu da bırakalım. Ayetten delil arar bunlar şimdi. Tirmizi mirmizi kabul etmez. E feyna menu Bakara suresi ilk cüzün ilk başının sayfası. Eğer inanırlarsa bimisli mâ âmentüm bi. Habibim sizin inandıklarınıza sizin gibi inanırlar.
Ha, bu çok net o zaman.
Ayetten net.
Çok net.
Şimdi sizin inandıklarınıza sizin gibi inanır. Siz muhatap kim? Kur'an indiği dönemde sen demiyor, siz diyor.
Hı hı.
Ve bu sahabeyle beraber olan o müminler topluluğunu hedef alıyor.
Evet.
Sizin inandıklarınıza sizin gibi inanırlarsa fekad ihtedev, muhakkak hidayete erdi. İşte ihtinas sıratal müstakim, dost doğru yolu birleştir oraya.
Evet. Evet.
Ve intevellev, buradan ayrılırlarsa, kader yok diyen ayrıldı mı? Sahabeyi sevmiyorum diyen ayrıldı mı?
Ayrıldı.
Ayrıldı. Ayşe Hanımıza iftira eden ayrıldı. Öbürü ayrıldı. Birçok mesele var. Bu, bu ayrılıklar, itikat bozuklukları feyne mâ fî şikâk, onlar hakkın karşı tarafındaki şıkka düşmüşlerdir. Öbür şıktadırlar.
Öbür taraf.
Hak şıkkında değildirler.
Değildirler.
Bitti. Daha da var çok.
Hocam tabii şimdi ilk bölümümüzün e, sonuna geldik. Çok keyifli konuşuyorsunuz gerçekten. Çok akıp gidiyor konuşmanız. Çok aydınlatıcı oluyor.
Estağfurullah.
E, kısaca herhalde ben de şöyle söyleyeyim. E, ehli sünnet dışında düşünmek, düz mantık düşünürseniz buradan ayrılıyorsunuz. Çünkü e, Kur'an-ı Kerim var, hadisler var, sahabenin rol modeli var. Hani siz şimdi ayet okudunuz, hadis okudunuz, sahabe-i kiramdan örnek ver.
Zaten buna ne deniyor?
E, çoklu, ha, çoklu düşünmek lazım değil mi hocam?
İttiba deniyor. Uymak, uymak.
Yani
İttiba, uymak. Öbürüne ne deniyor? İbtida, uydurmak. İşte reformistlik.
sadece evet, elimize meali alınca olmuyor değil mi? Çünkü soranlar oldu bunu yani.
Ya meali doğru anlasa oraya varıyor zaten.
Hı hı. Varıyor.
Resulüm ne verdiyse onu alın dediği zaman e, peygamberin sünnetini meşru diyor.
Hı hı. Hay, evet, doğru.
Resul'e itaatı kendine itaat saymış.
Evet.
Zaten Kur'an tekse kaynak olarak Resul'e itaatı daha demez ki.
Evet. Değil mi?
Kur'an'a dinleyin, bana uyun buyurur.
Evet.
Hep Resulü devreye koyuyor.
Evet.
Bunlar Allah'ın devreye koyduğu peygamberi devreden çıkartmaya çalışıyor. Ve alenen adam diyor ki peygamber elçi Allah, ben şirket kabul etmiyorum. Bize peygamber Allah'a ortak etmiyoruz ki. Elçi kabul ediyoruz.
Yani bir postacı olarak görülüyor değil mi? Yani bu tarz yani sadece getirdi ve gitti.
Ya bunlar tebliğci vazifesini yaptı gitti.
Öyle değil yani siz
Ya vazifesini yaptı tamam bitti işte. Biz de diyoruz ki o vazifesini bitirdiyse sen yeniden ne uyduruyorsun?
Evet.
Hadi.
O kader var dedi, sen niye yok diyorsun?
<laughs> Evet. Evet.
O Adem'den yaratıldık dedi, sen niye maymunun gerisinden berisinden yaratıldık diyorsun? Bizim konuştuğumuz şey zaten o vazifesini yaptı gitti.
Evet.
Biz de kabul ediyoruz vefat ettiğini.
Evet. Hı hı.
Ama vazifesini bitirdi. El yevme ekmeltü lekum dinekum. Dininizi kemale erdirdim diyor. Ve etmemtü aleykum nimet. Nimetinizi İslam'ı tamamladım dedikten sonra.
Evet.
Veda haccındaki, Arafat'taki vakfeden sonra zaten seksen iki gün yaşadı sallallahu aleyhi ve sellem.
Hı hı.
Ya ayet hadise şey, yani helal haram hükümleri de gelmedi o dönem.
Hı hı.
seksen iki gün yaşadı. Bu Arafat'ta dininizi kemale erdirdim dedikten sonra bu bin dört yüz senelik mükemmel din bize gelmişken sen bugün geliyorsun geçmişin tümünü reddederekten Kur'an'dan yeni şeyler. Ya adam ne yaptı arkadaş? Meryem validemize çift cinsiyet çıkarttı ya.
Evet. Hocam, e, evet.
Adam soruyor yani Hulki Cevizoğlu soruyor. Uyanık adam.
Hı hı.
Hocam diyor bunu nereden buldunuz diyor. Bunu ben buldum diyor ya.
Evet.
Sanki Meryem validemizden bir şey almış, veri almış, adli tıbba yollamış.
Evet. Evet.
Cinsiyetini konuşuyor. Neden? Mucize, Mutezilerin en mühim mesele mucizeyi kabul etmez.
Evet.
Yani babasız çocuk olmaz.
Evet.
Erkek mutlaka içeride erkek geni var.
Muhakkak o akla uygun olacak.
Ama adamların mantığı bu. Sen o zaman Müslüman olma.
Evet. Hocam müsaadenizle kısa bir araya gidelim. Aradan sonra şimdi bu itikadi kısmını anlattınız. Bu sapmanın başımıza neler getireceğini dilerseniz oradan konuşalım.
Getirdi zaten de daha da getirecekleri vardır bu kafada gidersin.
Evet, getirdi. Onu biraz daha detaylandıralım. Evet değerli izleyenler, şimdi kısa bir ara. Aradan sonra hocamızla sohbetimize devam edeceğiz.